Uğur Dündar siz?
Ben de Uğur Bey'in görüşlerine katılıyorum. Bir defa şöyle düşünelim. Tamamen kendi siyasi iktidarları döneminde Sayın Abdullah Gül'ün ve Sayın Tayyip Erdoğan'ın atadığı üyelerden oluşan Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını yok sayan, hatta Anayasa Mahkemesi'ni yok sayan bir iktidarın çağdaş bir anayasa düşüncesi içinde olduğunu kabul etmek asla mümkün değil. Bugün Sayın Numan Kurtulmuş'un 1921 Anayasası'ndan bahsetmesi de bana göre çok büyük bir talihsizlik. Biraz önce Uğur Üstad söyledi. O anayasa meclisin yetkilerini düzenleyen, vilayetleri düzenleyen 32 maddeden ibaret, devletin en önemli kurumları olan Danıştay'ın, Sayıştay'ın yer almadığı, zaten Anayasa Mahkemesi diye bir kavram o sırada söz konusu değil. Özgürlükleri hiç gündeme getirmeyen, ayrıca siyasi partileri ve dernekleri de yok sayan bir anayasa. Yani bugünkü Türkiye'de böyle bir anayasadan bahsetmek başlı başına bana göre çağ dışılıktır. Şu anda Özgür Özel'in temsil ettiği Cumhuriyet Halk Partisi anlayışı da buna şiddetle karşıdır. Ben bu görüşmeye çok büyük önem atfedilmesini doğrusunu isterseniz pek kabul edemiyorum. Tamam, tabii ki Ana Muhalefet Partisi Cumhurbaşkanı'yla zaman zaman görüşmelidir. Bu demokrasinin doğal gereğidir. Ama buradan olumlu bir sonuç beklemek bence çok büyük iyimserliktir. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar seçilmesine zemin hazırlamak amacıyla kurgulanan bir durumdur diye değerlendiriyorum.
Şimdi yazdığı, gündemi değiştirecek dediği konuyu açıklıyor.
Şimdi 2014 yılında merhum Yaşar Nuri Öztürk, Atilla Sertel, o zaman Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İzmir'de, Almanya'ya gittik. Almanya'da Erdal Tekin adlı bir sosyal demokrat kardeşimiz, bölgenin Köln Belediye Başkanı ile Türklerin buluşabileceği bir kahvaltı organize etmişti. Belediye Başkanı geldi. Bir dönem için aday olmuş. Daha önce Emniyet Müdürlüğü, valilik yapmış, hukukçu bir kişi. Çok güzel bir konuşma yaptı. Ondan sonra biz kendisini uğurlamak istedik. Yok dedi, ben dedi yürürüm dedi. Zaten aracım şurada dedi. Biz ev sahibi olarak eşlik ettik kendisine. Araç olarak eşinin bisikletiyle gelmiş. Ne koruma, ne makam aracı, ne bir şey. Ve adam görev süresi bitince bir daha aday olmadı. Müjdat Gezen Hollanda'da yaşayan kızıyla telefonla konuşuyor. Aa baba diyor, başbakan geçiyor. Kızım hiç siren sesi gelmiyor ki diyor.
Ama baba bizim başbakan bisikletle gider işine diyor. <laughs>
Buna ben şahidim. Yani ben daha yeni şahidim buna.
Dolayısıyla şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi belediyeleri deyince akla hemen böyle israf, şatafat, lüks makam araçları, bol keseden harcamalar geliyor. Ben seçim propaganda döneminde Sayın Ekrem İmamoğlu ile bir söyleşi yaptım. Orada verdiği rakamlardan yola çıkarak bir hesaplamaya yöneldim. Ekrem Bey geçmiş dönemde 1,5 günde bir denetlenmiş. Düşünebiliyor musunuz? 1,5 günde ortalama olarak denetleniyor. Yani hemen hemen her gün
1082 kere.
Her gün.
denetçiler geliyor. Ama Adalet ve Kalkınma Partili belediyelere her nedense bu denetimler yapılmıyor. Onlar da nasıl olsa bu iktidarımız sürgit devam eder düşüncesiyle olsa gerek böyle bir bütçe planlaması, belediyeyi borçlandırırken işte kredinin faizi, onun ödeme planı, getirisi o yatırımın, herhalde bunlar düşünülmediğinden olsa gerek. Ben en fazla Denizli Belediyesi'nin borçlu olduğunu düşünüyor idim. 11 milyar 130 milyon lira. Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu zaten bunu çok güzel bir şekilde açıkladı, izah etti. Şimdi ayrıntılı araştırmaya girmişler. Hangi kalemlerde ne kadar bir borç yükünü devraldıklarını hesaplıyorlar. Geçenlerde bir dostumla konuşurken dedi ki bana, siz Denizli'yi düşünüyorsunuz en borçlu belediye olarak ama Balıkesir çıkabilir dedi. Çünkü kendisinin Balıkesir'le bir bağlantısı var. Ben de Balıkesir Belediye Başkanı Ahmet Akın'a yakın kaynaklarla görüştüm. Dudağınız uçuklayacak belki ama Denizli çok gerilerde kalıyor. 15 milyar lirayı, yani eski parayla 15 katrilyon lirayı aşkın bir borç yükü tespit edilmiş şu anda. Yani borç rekortmeni AKP'li belediye Balıkesir Belediyesi. Biraz önce sevgili Cemal Enginyurt bana yapılan saldırıları anlattı. Ben bunları gülerek karşılıyorum. Çünkü ben halkıma hiç yalan söylemedim. Zaman beni hiç tekzip etmedi. Onun için böyle bir olay yok diyorum. Elimde kapı gibi de bir adli tıp raporum var. Bunlar iftiradan öteye gitmez diyorum ama bunun asıl nedeni işte biz bunları konuşmayalım diye yapılıyor bunlar.
Tabii.
Halk öğrenmesin diye yapılıyor bunlar.
Tehdit ediyor diyoruz.
Bunları karalayalım, bunları itibarsızlaştıralım, bunların söylediklerine halk inanmasın, evet, bize inansın diye yapıyorlar bunu.
Susturma.
Şimdi Ahmet Akın ve ekibi Yarın öbür gün bu 15 milyar liradan fazla borç yükünün nereden kaynaklandığını, hangi israfın yapıldığını, hangi gereksiz yatırımlara yönelindiğini, hangi bütçe yönetimlerinde hatalar yapıldığını, yanlışlar yapıldığını ve nelerde ısrar edildiğini kalem kalem açıklayacaktır.
Demek ki bu Balıkesir Belediye Başkanı, hatırlıyorsun değil mi abi? Cuma günü seçimden 2 gün önce ticaret odasında herkesi tehdit etti.
Evet,
Dedi ki eğer kazanmazsak dedi, bunun hesabını hepinizden soracağım dedi. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Şimdi puzzle tamamlanıyor.
Tabii tabii.
sular seller gibi paralar harcandı Ahmet Akın'ı seçtirmemek için.
Ticaret odasında toplantıda sivil toplum örgütlerine, tabii tabii sivil toplum örgütlerini ve iş adamlarını tehdit etti.
Sular seller gibi paralar harcandı.
Biz belediyeyi kaybetsek bile dedi, iktidar 4 yıl biziz dedi. Hepinizden bunun hesabını soracağım. Demek ki 15 milyar borç olunca adam kaybederse rezaleti, pisliği ortaya çıkacak diye fark etmiş, çırpındıkça battı demek ki.
Yine Cemal haklı.
Şimdi Uğur Dündar kalem kalem açıklayacak mısınız önümüzdeki günlerde hangi nerelere yapıldı?
Ahmet Akın açıklayacak.
Ahmet Akın açıklayacak direkt.
Ahmet Akın açıklayacak. Biz de tabii onu dile getireceğiz. Sevgili Cemal Enginyurt çok haklı. Bunların üzerine gitmek bizim gazetecilik görevimiz ve burada konuşanların sorumluluğu. Çünkü
Gitmezsek halkla ilişkiler sadece zaten.
bu paralarda tüyü bitmemiş yetimlerin hakkı var.
Hakkı var.
Bu beyefendilere bu paralar babalarından miras kalmadı ki.
Kalmadık.
Halkın vergileriyle oluştu. Halk da inim inim inliyor pahalılık altında ve böyle bir israfı asla kabul edebilecek vicdana sahip değil toplum. Toplum vicdanı bunları mahkum ediyor.
Uğur abi hak.
Bunun farkında değiller. Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanı'na yapacağı en büyük katkı anayasaya destek vermek değil, ülke gerçekleriyle onun yüzleşmesini sağlamaktır.
Bunlar olur. Bu finansal hırsızlığı anlatmak.
Çünkü çevresi Sayın Cumhurbaşkanı'na Türkiye'nin gerçeklerini göstermiyor. O tamamen soyutlanmış, apayrı bir evrende yaşıyor. Özgür Özel Türk milletine en büyük hizmeti Sayın Cumhurbaşkanı'na ülkenin bütün gerçeklerini çırılçıplak bir vaziyette anlatarak yapabilir.
Abi bakın özür dilerim. Adam AKP Grup Başkan Vekili. Bahadır Yenişehir. Roman yazmış, dizilerde oynamış, para kazanmış, önemli değil. 600 bin liralık saatiyle görüntülendiğinde helal parayla kazandım diyor. Ya biri de demiyor ki arkadaş senin helal parayla kazandığın saati takıp takmamakla uğraşmıyoruz biz. Çöpten ekmek topluyorlar. Pazardan sebze artığı topluyorlar.
Empati yap.
Et alamıyorlar.
Şimdi o saati takarken bir de biz milletin ta kendisiyiz diyor.
Süt alamıyorlar. Tabii bir de diyorsun ki milletin ta kendisiyiz diyorsun.
Asıl sorun orada. Milletin ta kendisi bu değil.
Ya sen Rolex saat takan millet mi gördün Bahadır? Sen nasıl bir utanmazsın diyemiyoruz. Ha bunu biz diyoruz. Biz deyince de sizin ifade ettiğiniz gibi iftiralar atılacak, saldırılar olacak. Ama bilmedikleri bir şey var. Biz söz verdik.
Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olmaya söz verdik. Ne yaparlarsa yapsınlar, bir adım geri adım atmayacağız. Yapacakları tek şey var. Artık bu milleti kandırmaktan vazgeçsinler, soymaktan vazgeçsinler, adaletli olsunlar, hukuktan yana olsunlar. CHP'ye de bu anlamda bu vesileyle tavsiyede bulunuyorum. Bu millet %37 oyla %65'ini yönetme hakkı verdi. Aman gözünüzü seveyim. Kızınızı, amcanızı, dayınızı başladınız şimdiden bir yerlere getirmeye. Vallahi AKP'den farkınız olmadığı ortaya çıkar. Billahi de AKP'den farkınız olmadığı ortaya çıkar. Ehil olanları, bilgili olanları, işe ihtiyacı olanları, evine ekmek götüremeyenleri siz değerlendirin. Boş verin, sizin kızınız bir şekilde rızkını bir yerden kazanır.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Engin Yurt belki kurarken cümleyi şöyle bir şey. Olmadığınız ortaya çıkar derken öylesiniz anlamı çıkar. Farkınızı ortaya koyun demek lazım.
Hayır, farklı olmadığınız anlamı çıkar
Bu
Evet,
diyorum.
Peki,
Yani
arada
şimdi
sizin, Uğur
şunu söylemek. Yani
kutuplaşmadan da o kadar çok
abi bak, sizin
kelimeler anlamında.
nasibimizi aldık ki kutuplaştırma bizi toplumda neredeyse farklı görüşteki insanları düşman haline getirdi.
bunlardan farkınız olmadığınız ortaya çıkar o zaman diyorum.
Bu çok yanlış.
onu
Tabii.
Demin Sayın Devlet Bahçeli'den bahsettik.
yapmamak lazım.
İnsandır, hepimizin başına gelebilir böyle şeyler. Kendisine buradan geçirdiği kaza nedeniyle geçmiş olsun diyorum ve acil şifa diliyorum.
Geçmiş olsun diyelim. Şimdi vaktim varsa Cem Toker'e gitmek istiyorum. Çünkü kendisi bizi bekliyor. Arkadaşlar var mı? Cem Toker, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi az önce Uğur Dündar Balıkesir'deki bu 15 milyar liralık borcu açıklarken, açıklamadan önce daha doğrusu Müjdat Gezen'in kızından örnek verdi. Hollanda'da yaşıyor dedi. Bir dakika baba demiş telefonla konuşurken, şu anda başbakan geçiyor demiş. Siren sesi duymuyorum deyince babası, çünkü bisikletle geçiyor demiş. Şimdi oradan hareketle Hollanda Başbakanı Rutte NATO Genel Sekreteri olmak istediği için bütün ülkeleri dolaşıyor. Türkiye'yi ikna edemedi. Türkiye'ye geliyor ikna edebilmek için. Kendi cebinden ödediği uçak
Öyle mi?
biletiyle geliyor. Şimdi israftan bahsederken bir tarafta 15 milyar liralık borçlar, bir tarafta işte CHP'lilere göre sarayın harcaması 120 yüzde.
Var. Bir defa üretici ürettiğini satamıyor. Aynı ürün markete geldiğinde tüketici pahalı olduğu için satın alamıyor. Bu nasıl bir ekonomi?
Abi İsmail
Ha,
Böyle bir
Saymaz.
bu arada soyup
Bak
ekonomi olabilir mi?
soğana çevirmek derken çiftçiyi eleştirmiyorum, ekonomiyi
Uğur abi
Gayet tabii.
eleştiriyorum.
İsmail Saymaz.
Orada çiftçiler yanlış anlamasın, çok
Gayet tabii. Gayet tabii.
İsmail Saymaz şunu söyledi diye AKP'li bir tane İnsan modeli İsmail Saymaz'a ne dedi biliyor musun?
mağdur durumda olduklarını biliyorum.
Marketten niye alıyorsun ya da sizin pazardan niye alıyorsun? Ucuz marketlerden git al. En ucuz dediği yer 35 lira. 3000 kişi bedava soğan almak için orada duymuş, sıraya girmiş, tarlaya girmiş.
Trafik tıkanmış.
İsmail Saymaz bunu söyledi diye AKP'li ne dedi biliyor musun? Verdiği akla bak. Niye sizin pazardan alıyorsun? Sizin pazar lükstür. Git dedi 35 lira markette dedi, oradan al. Sanki 35 lira ucuzmuş gibi. Adam 35 liralık soğanı satamamış. Kimse almamış. Ya ben Hatay 4 yıldaydım seçimden 2 gün önce. Her taraf narenciye, portakal dolu. Niye dedim? Neyi toplayalım dedi.
Para etmiyor.
Kemal Bey, yıllardır parlamentoda olduğunuz için benden daha iyi görüyorsunuzdur.
Para etmiyor ki dedi.
Araya böyle kusura bakmayın girdim.
Estağfurullah.
Türkiye'de AKP aslında az önce kardeşim de söyledi. Türkiye'de AKP siyasetin altyapısını yok etti. Sadece bir genel başkan Erdoğan ve onun yanındakilerle Türkiye'de siyaset yapılıyor. Ziraat odaları, sanayi odaları, ticaret odaları, sendikalar ve diğer sivil toplum örgütleri, bunlar hiç ortalıkta yok. Çünkü ne yapıyorlar? Şimdi ben bir şey söylersem yarın hemen beni savcılığa çağırırlar.
Beni görevden alır diye korkuyor. Tabii.
Ertesi gün hakkımda dava açılır. Herkes ağzına fermuar çekti. Korku imparatorluğu yaratıldı. Bakın Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da çiftçiler yani hatta çok özür dilerim parlamento binasına gübre püskürttüler.
Tabii. Başkente yürüdüler. Altında oy alarak iktidar oldu ama DYP, SHP ortaklığıyla iktidar olabildi. Aslında yakaladığı hava 89'da SHP'yi iktidara taşıyabilecekti. Ama bir Nurettin Sözen vakası.
Nurettin Sözen değil, Ergun Göknel.
Ki Cemal Bey,
Nurettin Bey'in orada hiçbir dahli yok, hiçbir günahı yok.
Hayır orada. Abi günahını bilemem ben. Şimdi sen hep şeyi <laughs> hemen savunuyorsun. Nurettin Bey'in günahı var yok. Ceza aldı mı?
Yok, biz çok iyi araştırdık onu.
Hayır ceza aldı mı?
Nurettin Bey almadı.
Hayır. Ergün Göknel ceza aldı.
Ergun Göknel aldı. Aldı.
Ergün Göknel genel müdür mü?
Genel müdür.
Nurettin Sözen belediye başkanı mı?
Tabii dolayısıyla
Dolayısıyla şimdi Balıkesir Belediyesi'nin belediye başkanı şunu dese, ben yok canım bu 15 milyarı ben borçlanmadım. Alttakiler borçlandı derse, vay be ne temiz adam mı diyeceğiz. Abi yöneten her zaman suçludur. Yöneten alttakinin ne yaptığını bilmiyorsa suçludur abi.
suçludur demeyelim de sorumluluğu üstlenmek zorundadır diyelim.
Sorumluluğu vardır abi. Sorumluluğu üstlenmek zorunda tabii.
Evet, evet.
Çünkü sen alttaki, ya başkan iyi ama alttakiler kötü. Alttakini kim seçti abi? Alttakini bu seçmiyor mu?
Şu anda sevgili Cemal,
İşte yani Onur'un demek istediği oydu. Şimdi ben de duyuyorum. CHP koordinatörler atıyor. CHP belediyelere liyakatlı insanları gönderiyor. Teşvik olsun, desteklesin diye. Niye yapıyor bunu? Olur ya diyor belediye başkanı liyakatlı kadrolar seçerken İnsani davranabilir, hissi davranabilir. İşte kızını özel kalemin yanına masa kuran var. Kızına isim vermeyeceğiz. Amcasının oğlunu hemen ilk günden belediyeye getiren var. Yani söyle, ya yazıyor adamlar da sonuçta. O zaman ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi veya muhalefetteki belediyelerin tamamı bizim eleştirdiğimiz, AKP'deki eleştirdiğimiz veya Cumhur İttifakı'nda eleştirdiğimiz hiçbir şeyi yapmayacak abi başkan.
Gayet tabii yapmayacak.
Yaptırmayacak abi.
Gayet tabii yapmayacak.
Yaptırmayacak. Devletin malı yetimin hakkıdır diyecek. Kul hakkını gözetecek abi.
Şimdi Üstad daha iyi bilir onu. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte aldığı oyları iyice bir analiz ettim. Şu %37 Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına aldığı en yüksek oy oranı. Ecevit %41, %42'lik bir oya ulaşmıştı merhum 1974 ve 77 seçimlerinde. Ama o sırada Kürtleri temsil eden bir siyasi parti yoktu ve genellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kürt oyları toplanıyordu ya da işte aşiretler vasıtasıyla diğer partilere de kayabiliyordu. Dolayısıyla bu oy oranı Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi iktidara taşıyabilecek bir oy oranı. Eğer yolsuzluk olmazsa, eğer sosyal belediyecilik anlayışı pahalılık karşısında inim inim inleyen halka yardımcı olursa, kent lokantaları gibi örnekler çoğalırsa, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı egemen kılınabilirse, nepotizme yani eş, dost, ahbap kayırmacılığına geçit verilmezse, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni siyasi iktidara taşıyan bir yelkenli olarak düşündüğümüzde rüzgarı olur. Ama bunun tersi yapılırsa iktidara gelişini engelleyen bir pranga olur.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Uğur Dündar'la tartışmadığım zaman seyirci rahatsız oluyor.
Sevgili Cemal.
Şimdi sizin söylediğinize bir şey söyleyeceğim. Bu %37'yi ne getirdi biliyor musun Uğur abi? 2019 getirdi. Yanılıyorsun işte. 2019'da CHP %30 aldı. Bakın Uğur Bey CHP'nin içinde %30. Bu %30 nasıl alındı bir de biliyor musun abi? Balıkesir'de seçime girmedi CHP. CHP Manisa'da seçime girmedi.
Tabii kabul ediyorum.
CHP Kayseri'de seçime girmedi.
Kabul ediyorum.
CHP Nazilli gibi büyük ilçeler başta olmadı.
Ben resmi sonuçları anlatıyorum.
Tabii tabii. 30 ama %30 ama. Bakın buna rağmen 2019 oyu %30. İşte o %30'u alan, Onur'un da dediği o %30'u alan belediyeler düzgün çalışınca, iyi
Kesinlikle.
Tabii.
çalışınca 1 milyon fark attı Mansur Yavaş.
Aynen öyle.
1 milyon fark attı Mansur Yavaş.
3 milyon seçmen var zaten.
3 milyon seçmen var ya. 1 milyon fark atıyorsun.
Yok.
Niye? İşte o %30 abi düzgün çalışırsan %37 oldu değil mi? Şimdi ne olacak? Düzgün.
Senin o söylediğin akraba, eş, dost, yandaş ilişkileri olmaksızın. Para hırs. Ya para ne ya? Para ne? Ne yapacaklar parayı? Zaten maaşımız var, Allah'a şükürler olsun. Ne yani? En lüks lokantada da yesek 2 kap yiyeceğiz en fazla. Şehir lokantasında da yesek 2 kap yiyeceğiz. O zaman dünya malına tamah etmeden şu 4 yılı iyi geçirirse Cumhuriyet Halk Partisi, Recep Tayyip Erdoğan aday olsa da, seçim erken olsa da, geç olsa da Recep Tayyip Erdoğan bay bay Erdoğan olur.
Sevgili Cemal, şimdi Ekrem İmamoğlu biraz önce bahsettim. 1,5 günde bir denetim geçiriyor. Pek çok alım yapacak kaynaklar para musluğu Ankara olduğu için kesiliyor.
Krediler verilmiyor. Hay krediler verilmiyor. Dünya finans kredileri verilmiyor.
Krediler verilmiyor.
Bu arada burada bir parantez açacağım. Tanju Özcan açıkladı bunu. Diyor ki tasarruf tedbiri altında belediyelerin İlbank paylarının %30 oranında düşürülmesi
E işte buyurun.
Tabii tabii.
AK Parti'nin gündeminde.
Şu an en büyük şu an gazı, ilk gazı attılar.
E işte buyurun. E işte buyurun.
Cumhurbaşkanı tasarruf diyerek halkın hoşuna gidecek tasarruf önlemleri alacağız diyerek ilk işi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin borçlarını İller Bankası'ndan %30 keserek boğazlarını kesti. Ama aynı Cumhurbaşkanı'nın 13 uçağı devam ediyor. 45 araçlık konvoyu devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanı 25 milyar bütçeyi bitirdi.
İzin verirsen bir bitireyim sözümü. 1,5 günde bir teftiş, kredi musluklarının kapanması, taksi plakası gibi engellemeler, pek çok bürokratik maniler. Buna rağmen Ekrem İmamoğlu eğer oyunu arttırarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı tekrar meclisiyle birlikte kazanıyorsa, tabii ki Alman siyaseti, Cumhurbaşkanı Steinmeier
Mansur Yavaş'a da geldi abi, hakkını yeme. Mansur Yavaş da 1,5 tabii.
geldiğinde Mansur Bey'i de söyleyeceğim.
O da 1,5 günde.
Bırak bitireyim.
<laughs> Veya Zeydan Karal'a da söyle abi.
Tabii ki Ekrem Bey ve Mansur Bey'i ziyaret eder.
Yani Vahap Seçer'i de söyle.
Çünkü onlar görüyorlar gelmekte olanı. Görüyorlar gelmekte olanı. Şimdi prangalarından kurtulmuş bir Mansur Yavaş, prangalarından kurtulmuş bir Ekrem İmamoğlu'nun neler yapabileceğini Batı siyaseti tabii ki öngörüyor. Dolayısıyla Sayın Tayyip Erdoğan'ın <laughs> evet, Sayın Tayyip Erdoğan'ın bu tür zorlamalara başvurması bir sonuç getirmez.
Daha önemlisi Taksiciler Odası Başkanı'nın öngörmesi.
Başarılı olacak belediye başkanı ne yapar eder, halkın güvenini kazanır ve tekrar seçilir kardeşim.
Hatta